Merhaba, Derin Zihin kanalına hoş geldiniz. Bugün, narsistik kişilik bozukluğu ya da NKB'den muzdarip olan bir kişinin gözünden bu karmaşık ve sık sık yanlış anlaşılan konuyu inceleyeceğiz. Bir narsistik kişiyle yaşamak ya da onlara yakın olmak inanılmaz derecede zorlayıcı ve duygusal olarak yıpratıcı olabilir. Bu anlatım aracılığıyla kurbanların karşılaştığı zorluklara ve bu karmaşık bozukluğun tedavisindeki güçlüklerine ışık tutmayı amaçlıyoruz. Hadi başlayalım. Her gün uyandığınızı ve yumurta kabukları üzerinde yürüyormuş gibi hissettiğinizi hayal edin. Narsistik kişilik bozukluğu olan biriyle yaşayan birçok kişi için bu gerçekliktir. Sürekli hayranlık ihtiyacı, empati eksikliği ve manipülatif davranışlar kendinizi rahat hissetmenizi neredeyse imkansız hale getirir. İlişkimin ilk günlerini hatırlıyorum. Partnerim çok çekiciydi, dikkatliydi ve gerçekten iyiliğimi önemsiyor gibi görünüyordu. Ama zamanla her şey değişti. Giderek daha eleştirel ve kontrolcü hale geldi. Ne yaparsam yapayım asla yeterli değildi. Başarılarımı küçümsüyor, başarılarımı kendine mal ediyor ve başarısızlıklar için beni suçluyordu. Duygusal dalgalanmalar çok yorucuydu. Bir narsistle yaşamak, kişinin zihinsel sağlığı üzerinde önemli bir etki yapabilir. Sürekli memnun etme ve çatışmadan kaçınma ihtiyacı, anksiyete, depresyon ve derin bir değersizlik duygusuna yol açabilir. Kendi değerimden şüphe etmeye başladım. Partnerimin sürekli eleştirileri, yeteneklerimi ve değerimi sorgulamama neden oldu. Beni problem gibi göstererek durumları manipüle ederdi. Arkadaşlıkları sürdürmek zorlaştı ve hatta aile üyeleriyle olan ilişkilerim bile zarar gördü. Narsistik kişilik bozukluğunu teşhis etmek ve tedavi etmek son derece zordur. Narsistler genellikle sorunları olduğunu kabul etmeyi reddederler. Bu da yardım aramayı zorlaştırır. Partnerimi terapiye gitmeye ikna etmek bir yokuş yukarı savaştı. Yardıma ihtiyacı olmadığını ve sorunun bende olduğunu iddia etti. Nihayet bir terapisti görmeyi kabul ettiğinde bile seansları manipüle eder, kendini mağdur, beni ise kötü kişi olarak sunardı. Bir narsistle başa çıkmanın en yürek burkan yönlerinden biri değişim yanılsamasıdır. Kontrolü yeniden kazanmak için davranışlarını geçici olarak değiştirebilirler. Sadece kendilerini güvende hissettiklerinde eski hallerine geri dönerler. Partnerimin değiştiği anlar oldu. Özür diler, daha iyi olacağına söz verir ve bir süreliğine işler düzelirdi. Ama asla uzun sürmezdi. Sonunda manipülasyon ve istismar döngüsü yeniden başlardı. Bu, beni umutsuz hissettiren bitmeyen bir döngüydü.
Narsistik istismarın kurbanları için iyileşme uzun ve zorlu bir yolculuktur. Zehirli ilişkiden kopmayı ve arkadaşlardan, aileden ve ruh sağlığı profesyonellerinden destek almayı gerektirir. Partnerimden ayrılmak verdiğim en zor karardı. Öz saygımı yeniden inşa etmek ve hayatımın kontrolünü yeniden kazanmak, yıllar süren terapi ve sevdiklerimin desteğini aldı. Sınırlar koymanın ve zihinsel sağlığımı önceliklendirmemin önemini öğrendim. Geçmişin izleri hala kalsa da şimdi daha sağlıklı bir gelecek için umudum var. Narsistik kişilik bozukluğu karmaşık ve sık sık yanlış anlaşılan bir durumdur. Bir narsisti değiştirmek neredeyse imkansız olsa da davranışlarından etkilenenler için yardımın mevcut olduğunu unutmamak önemlidir. Eğer siz veya tanıdığınız biri narsistik istismarla mücadele ediyorsa, profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu yararlı bulduysanız lütfen beğenin, paylaşın ve ruh sağlığı ve iyi olma hakkında daha fazla içerik için abone olun. Ve unutmayın, anlamak, şefkat ve destek yolunda ilk adımdır.